Merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Ee, şeye çıktım. Ödemem var. Burada kıza falan yatak odasına şey almıştım, dolap. Onları ödeyeceğim. Ee, ocağı da almıştım biliyorsunuz. Onun taksiti geldi. Ayrıyeten yalnız bulaşık makinesine ihtiyacım var. Bulaşık makinesi bozulmuş. Bozulma diyeyim, çok sanki yıpranmış, çok kötü olmuş zaten, çürümüş gibi. Yıkamıyor. Güzel de yıkamıyor, hiç yıkamıyor. Bu sefer elimizde yıkamaktan ben yoruldum. Daha artık akşam vlog atamadım dolap temizlemekten, buzdolabını. Ee, inanın hep tek tek çıkardığım için iki yüz saat sürmüş yani. Ben bile şaşırdım bu kadar nasıl oyalandım. Çiftle et şey yap derken. Neyse, buzdolabını temize çıkardım. Gideri var. Şu anlık gideri var. Ama buz tutuyor. <laughs> O normal artık. Ee, koyduğunuz bir şeyleri alamıyorsunuz. Şu anlık e, dolap alamam. Buzdolabı alma ihtimalim yok. Az bir zamanı var. Ama şu an aciliyetim var. Bulaşık makinesi. Bakalım taksit ne kadar fiyatları, bir de onu öğreneceğim. E, fiyat tabii ki taksit olunca daha da artış yaptırıyorlar. Ha, kartım elimde şu anda, kartım dolu olduğu için bir şey yapamıyorum. Olmasa gidip yüz birden alırım. on liraya taksitle böyle işte. Al. İyi kötü yıkıyorlar işte daha. Hepsi yıkıyor sonuçta. Bakalım, onun bir aciliyetini tamamlamam lazım. Evet, Necla ablamlar oradan gidiyorum. Necla ablam köyde tabii ki. Peki. Şöyle geçeyim. Şokun burası arka taraf. Evet, benim eski evim karşısı. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor zaman? Bugün hava çok güzel. Bu hafta herhalde güzelmiş zaten. Soğuk değil öyle aşırı. Rahat. Evet, ablamların o taraf. Ben de şu ileriye geçeceğim zaten, bakalım. Ay inşallah uygundur. Tek şeyim kafamda şu anda geçen. Uygundur inşallah bir bulaşık makinesi. on beş falan derse o hey derim. Alamam herhalde. Kart bulmam lazım olur ancak. O kadar da vermek istemiyorum.
Önce anneme aldığım bir bulaşık makinem vardı. Onu sonra ben işte ayrılıp geldiğimde bulaşık makinemi getirmiştim. Onu bırakmıştım annemlere. Diğerini iptal etmiştik. Ablama vermiştim. Esra ablama. O da sonra tabii o yine o da bozuldu herhalde. Onu değiştirmişti. Üçüncü bir bulaşık makinesi lazım yani. Yapacak bir şeyimiz yok. O da elimiz ayağımız oldu. Bulaşık makinesiz de olmuyor inanın. Ne yapacaksın? Neyse geldim sayılır. Çeşit çok bunlarda. Taksitli olması da güzel. Hepsi birden ödenmiyor. Bakın. Mutfak masası da lazım tabii. Hepsinin fiyatını öğreneyim ben. Evet, yeni ödeyip çıkabildim. Ay bayağı da bir alışverişe gelenler var. E, tabii onlar daha pahalı, daha yüklü şeyler, siparişler, şeyler çıkıyor. Ben de şey baktım ama bulaşık makinesi on sekiz küsür. on beş buçuğa da var ama hiç bilinmedik bir markaya on beş işte on beş buçuk verilmez. Onu alana kadar bir kart bulup mantıklı şeyden almayı tercih ederim. yüz birden yardımcı olurum dedi ama ne kadar yardımcı olacak? İndirim yapamaz. Taksitle alınan bir şeye o kadar da zan-, sanmıyorum. En güzel öyle yapmam lazım anlaşıldı. Ay, bekledim, bayağı da bekledim yalnız. Müşterileri sıklığı gitsin diye. En son araya girdim. Aziz Allah inşallah. Evet efendim, bakın.
<laughs> Ben de sağlık ocağını bekliyorum az.
Elim de geldi böyle.
Elime pansuman yaptıracağım.
Değil mi? Elin nasıl oldu? Çok mu derin kestin?
Çok e, kesme değil, kendi oluştu.
Nasıl oldu?
Şimdi azıcık daha kapanmış, iyi olmuş. Biraz daha.
Ya bir şey çıkmış, varmış o bantlar. Bantları yapıştırıyorlar, sıkıyorlar, yarayı kapatıyor.
Aa yok.
Bunu duydum, bunu da gördüm işte internette. Normalde varmış o.
Pansuman iyi oldu ilaçla.
Bayağı dikiş atmana gerek olmadan sıkıştırıyor. Bildiğin orayı etleri birbirine yapıştırıyor.
Bugün çok su değdirmedim.
Şaşırdım yani.
Dün elimden çıkmış. E, dün su değdirmedim.
Şimdi işte pansuman yaptıracağım. Az açılsın.
Ben de işte ben de şey anlatıyorum telaşlarımı şimdi ne yapacağım. Cuma günün.
Ee, şey.
Cuma günü e, aşırı bir çeşide girmeyeceğim herhalde.
Ben de
Cuma günü. Onda ne var?
şey ya e, spordan geldim de.
Aa, yumurta mı?
E, iki tane
Haşla yavrum haşla. Bak şurada ne aldırdım? İşte arkadaşıma dedim ki indirim varmış. Kakao aldırdım. Islak kek düşünüyorum pazar gününe. Ee, belki cuma gününden de yapabilirsem bir çeşit öyle az, az da olsa ıslak kek yine yaparım. Pirinci aldırdım. Ayrıyeten beş kiloluk inşallah bunu hiç denemedim de. Güzel dediler. Onu aldırdım. Kızıma şam, kızıma da dalin aldırdım. Bir tanesi benim yüzümü. İkimiz bir kullanacağız. Yüzümü yıkıyorum. Makyajı onunla temizliyorum. Çünkü ee, iyi oluyor. Yüzüme zarar vermiyor en azından. Bana zarar vermeden işi halledebiliyorum.
bebek şampuanı.
Ay çok işe yarıyor. Ben bununla yıkıyorum. Nereye gidersem gideyim yanımda da gezdiriyorum. Çünkü alerjim var. Her şey yüzüme iyi gelmiyor. Gelmediği için de işlerimi hallediyorum. Bakalım daha ne yapacağımı planlıyorum. Neyse kısır arkadaşım yapacak. Cuma günü yeğenim e, dedi ki Sevil canımı gördüm gelirken. Hani şeye uğramıştım ya, ödeme yapmaya Çakırlara gittim.
Annesine mi gitmiş?
Anne, aynen aynen oğlu bıraktı. Ee, kivi yapacaklarmış. Kivi herhalde e, reçel mi yapacaklar, ne yapacak?
Kivi.
Kivi yapacağız dedi. Teyze dedi. E, pazar günü gelemeyebilirmiş doğum gününe belki dedi. Çünkü onlar her pazar geziyor ya. E, ama dedi cuma gününe sana bir çeşit de pasta yapıp gelesim var, çalışıyorsun ya dedi. Allah razı olsun. Çok sevindim. Çünkü en azından ama şimdi benim işlerim çok. Evde şu an var ya, benim burada olmamam lazım normalde. Evde iş yapmam lazım.
Onu diyorum ya, burayı kapat sen yukarı çık.
Öyle çıkmam lazım ama akşam akşam yapıyorum.
Anca yani anca.
Dün akşam iki saat şöyle bir yattı, yattım, dinlendim.
Anca yani.
Ondan sonra dokuzda sekiz buçuktu kalktım, direkt işe giriştim. Onları hallettim. Bacım ne yapayım? Bir dolapla anca yetiştim. Dışını mışını her şeyini iyice tertemiz ettim. Şimdi şeye koltuklar var. Koltuklara buhar makinem olsa çok iyi olacaktı. Uygunken almadım. Şimdi o da olmuş orada on üç bin. Dedim ki alamam. on üç çok fazla. E, arkadaşlar da var apartmanda, isteyeceğim olmadı.
Değil mi ben?
Ödünç versin de ben temizleyeyim.
Hareket.
Ya aynı makine yani normal süpürge gibi ama ne der bilemiyorum. Onun için de kimseden de isteyesim yakınım değil. Komşum ama yine de isteyemedim işte.
Nasıl isteyeceğim?
Kart olsa hepsi kolay. Kartla iki dakikada hallediyorsun. Makine bile on lira alıyorsun ha buradan on bin. Başka bir şey değil yani. Bakalım Allah kerim, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çok düşünmekten yoruldum.
Bakalım.
Bir şeyler yapıldıkça seviniyorum. Kıza dedim işte bir evi bir kat sil de dedim. Zaten dedim detaylı yapacağız. Yani sen şu anda hallet. Anam bacım ben ne desem diyeyim. Boş konuşuyorum ben.
Ne kadar delilersin.
O hiç umurunda bile değil. Dün gece yattı. Ben işi bitirdim, içeri geldi. Canım benim.
Senin işini yapmanı beklemiş içeride.
Bitirdim. Bitirdim. Allah'tan mutfağa taşıdık ya şeyi. Güzel oldu buzdolabını. Yoksa benim işim çok zordu.
Ben bunu hiç pişirmemiştim.
Gerçekten.
Evet canım. Kocam hadi bakayım. Ne yapayım? Anam elin hep şey kokmuş ya. Yüzüme de değdirdin mi?
Ne o?
Tiner kokuyor. Boya değil ki.
Tiner.
Varsa koksun.
Boya hazırlamış.
Ay evet, hep tiner kokuyorsun.
Bizim evin şeyini ne yaptın? Boyasını almadın mı?
Ne boyası?
Dedim ya beyaz boyayı getirecektin ya kapı için.
Alırım onu şimdi silsin.
Tamam ben sileceğim ona. Onu silerse yarım yambalak silmiş geçen gün.
Silsin onu, yet onu yetiştiremeyiz, yetiştiremeyiz bu haftaya.
Onu ben bu akşam şey...
Bu hafta yetiştiremeyiz boya işini. Çünkü üç dört kapı var.
Hayır bir kapıyı boya en azından oturma odasını.
O bak bak sildim ben onu.
Çünkü o, o tam bir rezil duruyor şu anda.
Silinmişten daha güzel.
Boyanın içinde.
Ben, ben onu sileyim bak sen orayı.
Nasıl?
Ben o, o şeyle siliyorum o çıkıyor.
Evet, ben de bir tane yumurtamı soydum ama bir tanesinin içi
Hiç boyama gerek yok şu anda. O boya onu gidiyor şu anda.
Niye ki?
olmamış, pişmemiş.
Durmayacak, bulaşacak, kokacak evin içinde.
Ne yapacağım bilmiyorum.
O yüzden diyorum. Şeyden sonra boyarız şimdi.
Neyse bir tane daha.
Neyle silinecek o?
Şeyle, aspirinle. Emine gösterme silmemiş. Aspirin bir sıkıyorsun öyle.
Emine eline değdirmez ki öyle şeyleri.
Ondan sonra da hava tinerle bir üzerine cilalayacaksın.
Emine'nin işi şey olacak.
Güzel olur.
E, çamaşır suyu istemez.
Tamam.
Aa, işte tuvalet banyo hep şey istiyor.
Aspirinle, as, aspirinle ben gösterdim ona.
Buharlı makineyi ondan istedim de.
Kapı boyanacak, kapı, kapıda boyanacaklık yok. Sadece silineceklik var.
Denerim. Bu akşam da koltuktan da başlamam lazım. Benim çok işim var.
Onu zaten yarın akşam başlayacağım oraya kapıları yarın alırsam.
Ay inşallah hemen kapaklarımız.
Alçıyı çekeceğim.
Kalk kapakları seçtik. Ee, şey kaderim.
Ne?
Kapakları seçtik evin süpürgeliklerinin renginde.
İyi.
Göstersene rengini. Çok güzel.
Güzel.
Orada koyu görünmüş ama normalde daha açık renk.
Beni çekmiyorsun değil mi şey?
Yo, çekilmiyor ki şu an, çekme yok. Açık sadece.
Var mı param ben vereyim. Size göstereyim şimdi.
Ben niye hemen almışım onu anlamadım ya.
Yavrum olsun şeyden yiyeceksin daha. Kaşık kaşık yersin.
Ha, bu ne bu kapak? Şey kapağı. Aynı yer gibi ama.
Bu dolap kapakları. Yerle bir olsun. Tam takım oldu. O bozuk mu? Bakayım bir saniye.
Yer kapağı.
Yanlışlıkla
Melek teyzemi çekiyorum. <clears throat> Hep.
Kaderim de sağ olsun kahveyi yapmış.
<laughs> Evet, kahvelerini yaptım istedi.
Ben kaşar almaya gittim de.
Ha.
Bugün bir koşuşturmam var aşırı şekilde.
Yardım ediyorum biraz. Bu şu an yoğun. Öğle arası.
Tekstil grubu.
Hmm.
Bir saatlik bir gala.
Para için.
Ondan sonra sakiniz arkadaşlar. Hemen şunları da kaldırırsam. Limon da aldım bak yirmi lira.
Hmm.
Lazım olur şimdi bana bir sürü limonlu da bir şeyler yapacağım.
Doğru. Tabii.
E, mercimek köftesi düşünüyorum. Limon şart.
Hmm.
Evet. Kaderim gitti. Sağ olsun yine kahvemi falan yaptı. Kahvaltısını yaptı. Benim şu hale bakın. Tekstil grubum öğlen geliyor ya. Yapacak bir şey yok. İş olsun. Yeterli.
Bu arada almaya karar verdik makinayı. İkinci elden baktık, e, uygun da değiller. Aslında peşin olsa diyor Arçelik on sekiz on yediye de veriyormuş. O da kartla diyor. Veya peşin vereceksiniz diyor. Ama şimdi benim aciliyetim var. Çünkü elimde yıkamaya başladık. Ve misafirim de gelecek. Bundan sonra yine de gelen olur. Taksitle bakalım. Sıkıştırmıyor zaten orası. Bir ay diyelim ki ödeyemedim. Gelecek ay vereyim. Onu da yapmıyor. Ee, kızmaz. Bu arada ekler de aldım. Komşum, esnafım ekler almış. Bana da ikram ettiler. Ondan da e, canlı şey, tripodumu evde bırakmışım ben. İsteyeyim de getirsinler bari. İki vlog yapmayı düşünüyorum bugün. Ne yapayım yani, bir şekilde işi çoğaltmam lazım. Yoksa <laughs> izleyici sayısı zaten az. Gider de o sefer az oluyor yani. Kendini kurtarmıyor. Bu sefer bir şeyler yapmak zorundayım. Evet Aziz abi, yarın gidiyorsun. Duygularını alalım.
Duygu Keşap'ta kaldı. Duygu Hanım vardı Keşap'ta. Sen Duygu'yu tanımazsın.
Ben çok yoruldum bugün. Bugün gerçekten daha beter yoruldum.
Kim sen mi?
Herhalde akşamın yorgunluğu da var.
Ya, ya her taraf sana bakıyor.
Çok yorgunum.
He, yarın akşam saat on gibi Ankara'da olacağım Allah izin verirse.
Akşam mı? Sen akşam mı bineceksin?
Akşam akşam. He akşam akşam.
Aa, ben seni ben zannettim ki sen yarın yoksun.
Yarın ben buradayım. He. Yarın varım var.
Sabah gidiyorsun sandım.
Yarın varım da e, bugün yokum daha. Eve gideyim.
Evet, bugün gidiyoruz. Saati doldu.
Saatim doldu. Eve gidiyorum. Arkadaşlara sağlıklı günler, sağlıklı ömürler. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Benim sağlığım iyi. Çok şükürler olsun. Hanımın sağlığı da çok şükür biraz çüründü ben ama olsun ya, o kadar olur. Küçük, bunlar küçük şeyler.
Geçecek, geçecek. Hepsi geçecek. Sen takan bir insan değilsin. Hepsi geçer Allah'ın izniyle.
Yok takan değil, şey şapka vardı, şapka da takamıyorum.
Değil mi? Takamazsın.
Ay Melek, Melek Allah'a emanet ol.
Sen de çok iş var sende, ne olacak? Sen de Allah razı olsun Aziz abi.
Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Herkese hayırlı akşamlar. Allah herkesin işlerini rast getirsin. Sağlıklı ömürler.
Bulaşık yıkıyorum ya, telefon çalıyor. Telefona bakabilir misin gitmeden?
Bakarım.
Kim arıyor? Bak kız var ya, bisiklete binmeyi öğreniyordu.
Telefon çalıyor.
Düşecek diye korkuyorum.
Şey, burada.
Açarsanız memnun kalırım.
Alo, buyurun.
Akşam koltuk silesim var.
Ya söyleyebilirsin, buyur, var burada. Nasıl bitiyor?
Hemen geliyorum.
Siyasi çay, tamam, hayırlı işler olsun.
Evet.
Bir açık çay.
Islak oldular. Bir açık çay.
İyi bu sefer bedava sana demem.
Yok demezler, her zaman demezler.
Ya her zaman bana diyorlar ama.
Değil mi? O Ahmet der. Yumurtanın kendisi şeyler sahipleri öldürmez.
Saat üç. Yedi.
Bilirler ki orada bir bakan var telefona. Neyse bir ara vereyim.
Evet.
O kadar lazım da olmasa bu bulaşık makinesi işine girmem de. En aciliyet burada bulaşık, evde bulaşık. Daha ben de yoruldum. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Gerekeni yıkıyor ama makinede hala bulaşıklar duruyor. Kokacak sonra başıma bela. Misafirim de gelecek mecburi. Elde yıkanmaz o kadar bulaşık. Kırar geçirir, bir de takımlarım var. <laughs> Yemek takımlarımı götürür aradan diyorum. Ne yaparsınız ya? Alış bitmiyor. Evin eksiği hiç bitmiyor. Kesinlikle bitmez de. Böyle görünüyor. Aciliyet yine var ama şu anda o aciliyete giremiyorum. Mutfakta bir masa istiyorum. Çünkü yemek masasında olunca koltukları onun mahvoluyor. Sürekli silmeye adam lazım. En azından bir misafir geldiğinde temiz kullanabilir. İstediğim o yani. Efendim çocuk. Tamam. Tamam az bekle. Ya bulaşık yıkıyorum, bekle. Kızım. Kızım. İki tekerlekli öğrendi de güya bisikleti çok hoşuna gitti çocuğum. Ama korkuyorum tabii, ara yol buralar. Aha telefon yine çaldı. Bu bulaşığı bugün yıkayamayacağım, o belli de. Bakayım. Efendim? Tabii ki. Tamam, tamam. Yumurta babası gelmişti. Yani şey düşünüyorlar şimdi, bir tane daha istersem hiç alakası yok, götürürüm. İş olsun yeter ki. Evet. Kendileri açık içiyor ama babaları şekerli içtiği için bir de demle. Neyse götüreyim de geleyim.